Kurtlar sofrası nedir bilir misiniz? Kurtlar doğanın en acımasız, en koordineli bir şekilde çalışan gruplarıdır. Vahşi hayvanlarıdır. İnlerinde yaşarlar, avlanmak için dışarıya çıkarlar. Sosyal hayatları oldukça güçlüdür. Tabiatın acımasız şartları karşısında eğer çok aç kalırlarsa, yiyecek bulamazlarsa yine böyle bir toplantı esnasında beraber toplanırlar, dışarı çıkar, çıktıkları zaman toplantı esnasında içlerindeki en tecrübeli kurt zayıf olan kurdu, güçsüz olan kurdu hisseder, ona ilk hamleyi yapar. Onunla beraber diğer kurtlar o kurdun zayıflığından istifade ederek onu hayatına son verirler. Hayat da böyle işte. Ama bazı kurtlar var ki onlar kendi zayıflıkları hissettikleri anda dışarı çıkmazlar. Uzun bir süre içeride kalırlar, güçlenene kadar. Güçlendikten sonra dışarı çıkarlar. O kurtlardan da yaşam bizi korusun. Sevgilerimle. Ben Sensei Hakan Alpay. Os.